Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Yorucu Yaz'ın dokuzuncu haftasını normal hero'larla bir geçmeye çalışacağız şövalyeler için. Evet, ilk önce Kozmik Hayalet Sürücü'yü deneyeceğim arkadaşlar. Canlı yayınımda da denemiştim. Ee, ilk başta canlı yayınımda taht kırıcı görevlerini de yapmıştım. Eğer taht kırıcıysanız görevleri nasıl yaptığımı oradan bakabilirsiniz. Hangi hero'ları kullandığımı görebilirsiniz. Evet, ilk önce bir Kozmik Hayalet Sürücü'yü deneyeceğim. Sonra iki hero daha deneyeceğim arkadaşlar. Evet, canlı yayında da denemiştim. Az kalsın alıyordum hatta Kozmik Hayalet Sürücüyle hayaleti. Ama son dakika L üçü doldu. Şimdi e, karosunda biliyorsunuz lanetli var. Geriye atıldığında üç saniye boyunca saldırgana bocalama uygulanıyor. Daha sonra tüm zayıflatıcılar temizleniyor ve on saniye boyunca hiddet takviyesine dönüştürülüyor. Yetenek isabetinden etkilenmiyor ve bocalama uygulanıyorken verilen herhangi bir hasar geri yansıtılıyor. Yani Kozmik Hayalet Sürücü'nün tetiklemesini atsam bile ona vuramam. Çünkü eğer vurursam tüm hasarı geriye yiyeceğim. Sonra sersemletme bağışıklığı var, gerçek odaklanma var, hit merhamet yok var, kin var, mistik koruma var. Yani kin karosu biraz bizi sıkıntıya sokuyor Kozmik Hayalet Sürücüyle. Çünkü her dakika gücünü dolduracak. Her dakika özel saldırısını attırmamız gerekiyor hayaletin. Şimdi böyle şimdi başlayalım savaşa. Evet, sersem bağışı. Geriye çekildim, bakın bocalama al- alıyoruz üstümüze. Burada el becerisini falan hiç önemsemeyin. Yani direkt el becerinizi yapın Kozmik Hayalet Sürücüyle. İlk başta yapmazsanız şanslısınızdır. Evet, hadi bakalım. Evet, yaptık maalesef. Şimdi özel saldırısını attıralım. Ace- acelemiz yok. Hemen L iki'mi atıp lanetlemeye atıyorum ki çok güç doldurmasın. Kin karosundan ötürü direkt gücünü dolduruyor biliyorsunuz. Geriye çekildi mi deli gibi hiddet alıyor üstüne. Acele etmeyin. Özel saldırısını en de sonunda atar. Çok hızlı doldurmuyor zaten. Evet, havaya atıyor. Evet, boşluğa vurdum, böyle bekliyoruz birazcık. Sonra bloğuna vurun. Her geriye çekildiğinde açıyor tetiklemeyi. Yani bocalamayı. Evet. Şimdi bekliyoruz. Yine dolmadı. Şöyle bir combo yapalım da. İyice dolduralım. Evet, lanetlemeyi attık. Yine iyi kritik vuruyor ha. Hı. Zırh kırmalar üstündeyken hemen hızlıca vuracağım ona. Evet, şimdi L iki. Bekliyoruz. Evet, gene yakaladım lanetlemeyle. Hoppa. Neredeyse yarıldık canına. Ah, zırh kırmaları çevirdi. Hem de on bir tane hiddete. Hemen özel saldırısını attıralım. Ay, Hyperion'a bağladı resmen ha. İki saat atmıyor. <laughs> Şöyle tetikliği alayım. Güç kazanımı. Şimdi özel saldırı. Evet, bağlıyoruz. Ay, erken bastım. Neyse ki üstüme koştu.
Evet, on zırh kırması var. Hemen vuralım. Güzel. L iki alalım. Evet. Şöyle yakaladık gene. L üçün çok nadiren dolduruyor. Dikkatli dövüşürseniz hiç sıkıntı olmuyor dediğim gibi. Evet. Tabii kritiği çok az vurduğumuz için kozmik hayalet sürücüyle e, uzun sürüyor dövüş. Aynı taktik. Ah, güzel vurdu. Tüh, çevirdi zırh kırmaları, yapacak bir şey yok. Hı. Şimdi çok dolmuş gücü bir daha arttıralım. Şimdi bir yargılama atmam lazım. Şöyle. Güzel. L ikisini attı. Evet, yüzde yirmiye kadar getirdik canını. Gene geri çekildi maalesef. Evet, vallahi çok hızlı atmaya başladı özel saldırılarını. Çok güzel bir haber bu. <laughs> Haber ne ya? <laughs> Çok güzel bir şey yani. Bir L bir daha almam lazım. Aldık. Evet, L üç L üç uğraşmıyorum. Hiç gerek yok L üçe. Evet, yüzde on canı kaldı. Ah, gene geri çekildi maalesef. Sorun yok ama rahatça yavaşça dövüyoruz onu. Bir L bir daha almam lazım. Ve bitiriyoruz. Ve rahatça indirdik gördüğünüz gibi. Evet, kaç vuruşta aldık hayaleti? Kozmik hayalet sürücüyle yüz altmış iki vuruş. Eh, çok fazla değil. Diğerlerine göre yani çok daha az. Evet, bir de Kaptan Marvel'la deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle giriş yapalım. Ondan sonra e, Herkül'üm yok benim arkadaşlar. Herkül'le de kesinlikle çok rahat alabilirsiniz. Hatta daha kısa sürede alırsınız Herkül'le. Çünkü yani kritiği ve falan patlama hasarıyla çok daha güzel veriyor Herkül. Eh, öne çıkandan onu bulunca onunla da göstermek isterdim ama <laughs> onu başka yerlerde gösteririm. Ondan sonra long shot'la deneyen oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Long shot'la da bir ara göstermeyi deneyeceğim. Şimdi Kaptan Marvel deneyelim. Kaptan Marvel'daki taktik de basit arkadaşlar. Sürekli ağır saldırıyla oynayacağız. İki bileşenli moda girince. Hiç özel saldırı atmamıza bile gerek yok. Çok rahat olacak Kaptan Marvel'la da diye düşünüyorum.
Başta hep blok yapın zaten. Evet, havaya ağır saldırı attık. <laughs> Kötü oldu. Bocalamadan etkilendik. Ah, son anda ıskaladık ya. Hemen bir L bir atalım. Canımızın birazını geri alalım. Şimdi düz vuruşlar yapıp onu ittirelim. Evet, sersem bağışı olduğu için ağır saldırısını cezalandıramıyoruz. Hani sersemletme atıyor ya Kaptan Marvel normalde buna. Evet, yirmi beş bileşene çıkmam önemli. L bir atıp çıkıyorum o yüzden. Ki beş tane hiddetim olsun. Evet, biraz blok yapmam lazım. Iskalayacağız. Evet. Şimdi şöyle bir L bir. Sonra bir sipere iki bileşen moda gireceğiz. Önce ben ondan bir L bir alayım ama. Öyle girelim. Sonra bir L bir daha alayım. Hı. Sonra bir L bir daha alayım. Hı. Ah, değmedi. Şimdi girebiliriz. Vursun bize, nasıl durdurulamazız. Yani yok edilemeziz. Şöyle itelim. Güzel. Şimdi ağır saldırıyla oynayacağım komple böyle. Sürekli atacak özel saldırılarını, ben de ağır saldırıyla cevap vereceğim ona. Taktik bu. Tabii atarsa özel saldırısını. Bir de duvardayız şu anda. Bir kere L iki atsak iyi olur. Hı. Evet, ittirelim şimdi. Bir Nick Fury sinerjisi olsa çok güzel olurdu valla. Ay, değmedi bu kez. Kötü oldu. on. Yine değmez. Hadi bir L iki atalım. Nasıl sersem yemiyor. Evet. İlk moddan çıktık arkadaşlar. Biraz fazla kısa sürdü. Siperlerimizi yapacağız şimdi. Sonra L birlerimize devam ediyoruz. Şöyle bir de bir daha atalım.
Evet, az bir şey kaldı iki bileşenli moda girmemize. Zırh kırmaları da üstünden atıyor biliyorsunuz bocalama yapınca. Evet, şu anda yok edilemeziz. Ama özel saldırı yemememiz lazım ondan. Yoksa deli gibi yük kaybederiz. Evet. Hazır. Aynı taktiğe devam ediyoruz sürekli. Oh, güzel kritik geldi. Aynen böyle işte. Hep böyle yapıyorum artık. Hop, gidiyorduk ha. Bir kere boşluğa vurup yanına iyice yanaşabilirsiniz. Böyle. Ah, şansı ıskaladık ha. Son dakika geri çekildi. Böyle. Özel saldırı iki at- atamadığımız için çok canını alamıyoruz. Böyle. Yine böyle. Güzel birkaç düz vuruş yapabildim bu kez. O an ama geri çekilip bizi yakalayabilir arkadaşlar. Bu orada te- risk aldım. Tehlikeli, tehlikeli hareketti. Evet, L iki alacağız şimdi. Yakaladım. Ah, gidecek modumuz. Evet, moddan çıktık. Hop, yakalanıyorduk. Şimdi biraz siper yapalım diyorum ben. Önce onu ittirelim ama. İttirmek de biraz tehlikeli maalesef. Hı. Düz vuruşlarla ittirelim şimdi birazcık. yüzde yirmi beş canı kaldı zaten. Hı. İyice duvara geldik. Güzel, L iki aldık.
Ay ne çok vuruyor bloğuma ya. Evet, şimdi L ikisini al- alırsam şu anda çok güzel olur. İttirelim. Alamadık. Aldık vallahi. Şimdi direkt L üçümü atıyorum ve iki bileşenli moda giriyorum. Onun güç barını da çok doldurmayacağım. Aynı taktiğe devam ediyorum. Hadi bitirelim artık. Ve bitti gördüğünüz gibi. Risk almadım. Sürekli ağır saldırı yöntemiyle safe oynadım arkadaşlar. Evet, Kaptan Marvel'da kaç vuruş aldık? yüz altmış altı vuruş. Tabi biraz uzun sürdü taktiği yaptığımız için. Evet. E, eğer şövalyeyseniz bu iki euro ile çok rahat alabilirsiniz arkadaşlar hayaleti. Yani örnek vermek gerekirse. Başka denememi istediğiniz hero'lar varsa onları yazabilirsiniz yorumlara. Onlarla da denerim. Ee, onun dışında bu ikisiyle çok rahat alabilirsiniz. Bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.